Kaç zaman oldu ben hala gittiğine inanmadım. Unutmam imkansız, döneceğin güne hazırlandım. Bir yaz bahçesi içim anılar soluk çiçekler. Bakıp büyütmesem her gün elbet ölüp gidecekler. Zaman dondu sanki her şey sıradandı. İyiyim dedim herkese, ağlamam zaman aldı. Birkaç eşyam vardı bende öylece kaldı. Yoktun artık yanımda, anlamam zaman aldı. Ağlamam zaman aldı. Bir eski zaman kadınının mektubundaki zarafet, tutsak bir şairin göz pınarlarındaki hasret. O kadar kırılgan içindeki çocuk sana inanan, o kadar naif ki hala gittiğini anlayamayan. Zaman dondu sanki her şey sıradandı. İyiyim dedim herkese, ağlamam zaman aldı. Birkaç eşyam vardı bende öylece kaldı. Yoktun artık yanımda, anlamam zaman aldı. Ağlamam zaman aldı.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biraz zor bir çekim oldu çünkü her saniye ayaklarımızı ısırıyorlar ve şu anda arka plan çok kötü duruma geldi. O yüzden birazcık kötü olmuş olabilir. Biraz da heyecanlandım ve buradan telefondan da bakmak akorları biraz zor oldu. Fark etmişsinizdir zaten. Umarım beğenmişsinizdir. Mutlaka yanlışlarım olmuştur ama eğlenmek için yaptık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Okur kalın, sağlıklı kalın, müzikle kalın, hoşça kalın. <laughs> Bu arada kahvelerimiz var.
Maske takın.
Türk kahvesi getirdik ama. Yani filtre kahve getirecektik ama sonra Türk kahvesine döndü. Bu da bilgi.
Dilara Türk kahvesi istedi demiyordu.
Evet.
Türk kahvesine döndü.
Evet. <laughs> Görüşürüz.